Bugün renkli klan açıklaması yapacağız. Bu klanı bu arkadaş kurup bana devretti. Klana gelmeyi unutmayın. İle başlıyoruz, sonra 1-9 arası sayı yazıyoruz, 1 ve 9 dahil. Bu sayılar renkleri belirleyen sayılar. Şu an sallıyorum. 4 sarı yapıyor tarzı. Küçük olmalı. Sonra yapıp yazacağımız şeyi yazıyoruz. Yazacağımız şey bitince yapıyoruz. Ve işlem bitiyor. Bu yapılanların hepsinin birleşik olması lazım. Ben şimdi hepsini deniyorum. Metin uzun olduğu için kabul etmedi. Biraz daha kısa bir açıklama yapın. Kabul eder.